Niye indik şimdi burada?
Bir bak bakalım etrafa.
Burası...
Bu arada benim adım Sarp Teksoy. Teksoy Holding Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısıyım.
Ben de Ekin Serbest. iki bin beş kainat güzeliyim. Burası...
İlk konuştuğumuz yer.
<laughs> Hatırladım.
Hani bana inanmamıştın.
Sana inanma sorunum hep oldu benim. Ama artık yok. Sana inanıyorum.
Geliyor musun?
Nereye?
Mazi turumuz daha yeni başlıyor. İkinci durağa gidiyoruz.
Neresiymiş ikinci durak?
Gidince görürsün.
Sürpriz bu muydu?
Daha bu başlangıç.
Unutmamışsın.
Eğlenmek için buraya geldiğinizi söylediğinde nasıl da şaşırmıştım.
Kitap okurum, yorgun değilsem televizyon seyrederim dediğimde bu kadar mı? İnsan hayata bir kere gelir. Sadece bunları yaparak mı eğleniyorsunuz diye sormuştun. Dünyadan haberiniz yoktu beyefendi.
Eh, öyleydi. Ama artık öğrendim.
Sen de bana aşkı öğrettin.
Hani şarkı başlar ve herkes kendiyle baş başa kalır, hayaller kurarız demiştin. Ben de sana senin hayallerini sormuştum.
Terslemiştim değil mi seni?
O zamanlar Şamaroğlanı gibiydim. Alışmıştım.
Canım, kıyamam ben sana.
Peki aynı soruyu şimdi sorsam neydi hayallerin?
Şu an burada, senin kollarında o kadar mutluyum ki. Hayaller kuran, onlarla yaşayan Ekin'i hiç aramıyorum. Ben bu kadar mutlu olacağımın hayalini kuramazdım Sarp.